Benim bir baldız var. Allah için öyle çok güzel bir kız değil ama iyi bir insan. Hem senin gözler de görmüyor. Güzelliğini ne yapacaksın?
Çenen bu kadar çalışırsa adamlar bizim yuvamızı yapacak. Elin çalışsın biraz, elin.
Üç tane adamla başa çıkamadılar. Fazla uzadı bu iş.
Sadık beni koru. Fuat'ın çeyizini nereye götürüyorsun Tosunum?
Açın roket!
İyi misiniz?
Buraya sıkıştık. Tırı çıkaracaklar.
Tırı çıkarırlarsa Kirve Ömer'i sağ bırakmaz. Bir çare düşünmemiz lazım.
Reis arıyor.
Ne yaptınız Hamza?
Ne yapalım? Fuat'ın canı sıkıldı. Biraz çatışalım dedik. Size durumlar nasıl?
Orayı hemen terk edin. Riske atmayın kendinizi altın için. Binbaşı bende.
Reis iyiymiş, kurtulmuşlar.
O zaman mevzu bitti. Takip etmeye gerek yok.
Bu kadar uğraştıktan sonra bu altınları onlara yedirmem.
Sen merak etme. Benim baldızı al. Ben düğününe gelir bol bol altın takarım sana.